Herkese merhaba. Bugün siber virüslerin ve saldırıların dünyasına dalıyoruz. Ne olduklarını, nasıl çalıştıklarını ve neden dikkatli olmanız gerektiğini anlatacağım. Hadi başlayalım. İlk olarak bilgisayar virüsleri. Tıpkı gerçek bir virüs gibi temiz dosyalara yapışır ve sisteminize yayılarak verileri bozar. Sırada solucanlar var. Ağlar arasında kendilerini çoğaltırlar. Onları siber dünyanın maraton koşucuları gibi düşünebilirsiniz. Şimdi de Truva atları. Zararsız görünürler ama içlerinde kötü amaçlı yükler taşırlar ve daha fazla tehdide kapı açarlar. Sırada fidye yazılımı var. Dosyalarınızı kilitler ve kilidini açmak için para talep eder. Verilerinizi rehin alan dijital bir fidyeci gibi. Casus yazılım, cihazınızda saklanır ve faaliyetlerinizi gizlice izler, şifreleri, kredi kartı numaralarını toplar. Reklam yazılımı çok sinir bozucu. İstenmeyen reklamlarla sizi bombardımana tutar, her şeyi yavaşlatır. Rootkitler daha gelişmiş olup sisteme derinlemesine yerleşir. Antivirüs programlarından gizlenirken bilgisayar korsanlarına uzaktan kontrol sağlarlar. Kimlik avı sizi giriş bilgilerinizi vermeniz için kandırır. Genellikle gerçek gibi görünen sahte e-postalarla. Sonra D DoS var, dağıtılmış hizmet reddi. Bilgisayar korsanları bir web sitesini çökene kadar trafikle boğarlar. Ortadaki adam saldırıları, çevrimiçi özel konuşmanızı dinleyen birini hayal edin. Gönderdiğiniz ve aldığınız şeyleri ele geçirip değiştiren. Sıfır gün açıkları en korkutucusu. Geliştiriciler var olduklarını bile bilmeden yazılım güvenlik açıklarına saldırırlar. Botnetler, bilgisayar korsanları tarafından kontrol edilen enfekte bilgisayar ağlarıdır. Kötü amaçlı yazılım yaymak veya saldırılar başlatmak için kullanılırlar. Keylogger'lar bastığınız her tuşu kaydeder, yazdığınız her şifreyi ve mesajı. Son olarak, sosyal mühendislik var, sizi özel bilgilerinizi vermeye manipüle etmek için zekice hileler. İşte bu kadar, bilmeniz gereken başlıca siber virüs ve saldırı türleri. Akıllı kalın, güvende kalın ve öğrenmeye devam etmek istiyorsanız, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.